Fransa'nın eski büyük politikacıları hakikaten büyük adamlarmış. Şimdikilere bakarsan görüyorsun. İngiliz'inki öyleymiş. Bugünkülere bakarsan öyle.
İngilizler tam felaket zaten şimdi.
Ya onlar çok kötü çöktüler yani.
Fransa da öyle gerçi yani.
Fransa'da öyle yani devlet adamı kıtlığı falan.
Chirac'tan sonrası yok gibi bir şey yani.
Evet, o Chirac'ın rengi bambaşka bir herifti o yani. Tabii bu aynı şey Almanya için falan pek söylenemez. Yani orada zaten hayır yani bir şey etmiyorlar.
Yok, Almanya yine idare ediyorlar.
Orada yok. Böyle ara sıra bir aklı başında adam geliyor, öyle görünüyor.
Almanya'da sistem çalıştığı için insana pek gerek kalmıyor.
Ya sistem gidiyor, bürokrasi. Evet, bürokrasi yürüyor.
Bürokrasi çalışıyor.
İtalya'da da öyledir. Yani bürokrasi gider, bakmayın siz yani.
Evet, İtalya'da öyle.
Hiç şey değildir. Bizim memlekette alt üst oluyor sistem her zaman.
Aslında bizde bürokrasi bu zamana kadar giderdi. Bu başkanlık sistemiyle beraber bürokrasi biraz ortadan kalkınca sistem teklemeye başladı.
Evet. Evet.
Yani daha önce bürokrasi bir şekilde ayakta dururdu yani.